Astrolojide en çok korkuyla anlatılan gezegen Satürn'dür. Engel, kayıp, yalnızlık, gecikme hep bu kavramlarla anlatılır. Fakat bu kitap farklı bir şey söylüyor. Satürn seni durdurmaz. Satürn senin içindeki zararı durdurur. Ben astrolog Asaf Ümit Keskin. Yıllardır yaptığım danışmanlıklar, gözlemler ve ruhsal derinliğin getirdiği tecrübelerle Satürn'ü klasik öğretmen kalıbından çıkarıp ilahi fren olarak yeniden tanımladım. Bu kitapta Satürn'ün her burçta hangi gölgeyi bastırdığını, her aralığında hangi nefsin zararını durdurduğunu ve her evde kişiyi hangi yaşam alanında sabırla eğittiğini bulacaksınız. Her bölüm şu soruların cevabını veriyor. Bu kişi neden durduruldu? Eğer Satürn'ün freni olmasaydı ne olurdu? Fren ne zaman kalkar? Bu kişi hangi emanetle yürümelidir? Satürn artık sadece zorlayan değil, seninle birlikte yürüyen ve seni senin zararından koruyan bir nöbettir. İlahi Fren Satürn kitabı yalnızca astrolojiyi öğrenmek için değil, kendini tanımak ve gölgenle yüzleşmek için okuyanlara hitap ediyor. Kitaba erişmek için satış linkini açıklama kısmına bıraktım.